Fem-i Muhsin Bölüm 134, Sayfa 426. Bir hadise olmuştur, arkadan bir ayet inmiştir. Bazı ilim adamları hadise olduğu için ayet indi diyor. O hadise olduğu için ayet inmedi. Ayet inecekti, hadise oldu. Böylece senin kıyaslama imkanın zuhur etti. Ziraatla ilgili olarak Peygamberimize danışıyorlar. Sevgili Efendimiz fikrini söylüyor. Yapılan iş zamansız olduğu için verim alınamıyor. Hazreti Peygamberimize verim alamadıklarını söylediklerinde Efendimiz, "Ziraatle uğraşan sizsiniz, bunu bilmiyor musunuz?" buyurdu. Onlar biliyoruz deyince, kendi aranızda neden meşveret etmiyorsunuz? Eğer peygamber olmazsa ne yapacaktınız? Buyurdu. Bu tatbikat da senin ayaklarının üzerinde durmanı istiyordu. Her ilham Allah'a aittir. Biz böyle anlıyoruz. Kur'an-ı Kerim ile Kur'an dışı hadisler eşdeğerde tutulur mu? Bunları Hazreti Peygamber açıklamıştır. Peygamber Efendimizin sözleri zaten Kur'an'ı açıklayıcı ve öğreticidir. Sen Hazreti Peygamber'in sözleriyle amel etmiyorsun, ondan sonra çıkmış bir takım kişilerin laflarıyla hareket ediyorsun demektir. Sen eğer Hazreti Peygamber'in yanlış gibi gözüken sözüyle amel etsen yine doğrudur. Çünkü onda yanlış olmaz. Senin anlamanda yanlışlık vardır. Sen Eş'ari, Maturidi ile amel ediyorsun. Hazreti Peygamber'i tenkit ettiğin kadar Gazali'yi tenkit edemiyorsun. Hazreti Peygamber için Kur'an-ı Kerim'de o nefsinden nutuk etmez. Devamlı vahiy ile konuşur. Yani kendi sözü değildir buyuruyor. Yine Peygamber Efendimiz, beni gören hakkı gördü. Bana uyan Allah'a uymuştur buyuruyor. Onlarsa bunu sadece Kur'an ayetleri için ayırıyor. Kur'an sözü geçerlidir, peygamber sözü geçersizdir diyor.
Peygamber Efendimiz misvak kullandı. Ama şimdi fırça kullanılmalı diyorsunuz. Esasında misvak kullanmak doğrudur. Çünkü yapılan ilmi araştırmalara göre misvağın içinde öyle bir madde var ki diş minelerini koruyor ve dişin çürümesini önlüyor. Ağız kokusunu alıyor. Vahiy olmazsa misvağın içindeki durumu Peygamberimiz nasıl bilecekti? O peygamberin vücut kitabıdır. Rabbimiz peygamberimize hitaben "İkra kitabek" buyurdu. Bütün mükevvenat peygamberimizin vücudundandır. Bunun için Kur'an her şeyi kapsıyor. Neden maneviyatta el tut diyorlar? Şimdi ortaya çıktı. Maneviyattaysan Allah'a tutunursun. Bunun dışındaysan Maturidi'ye, Gazali'ye tutunursun. Bir türlü Allah'a tutunamazsın. Her hadisle amel edilmez diyor. Hadisle de amel edilse razıyım. Bazı kişiler bu adamların sözleriyle amel ediyor. Sonra kalkıyor Hazreti Peygamber'i Kur'an'dan ayırıyor. Sebep olarak da Kur'an Allah sözü diyor. Hazreti Ayşe validemize sorduklarında Hazreti Muhammed nasıl bir insandı? Cevap olarak o Kur'an'dı, Kur'an'ı yaşadı diyor. Bugün zaman değişmiştir, medeniyet vardır gibi mütalalar ile artık onu yani Kur'an'ı tatbik etmeyelim fikri insanı doğrudan doğruya cehenneme götürür. Ama peygamberin her şeyi doğrudur dersen ve bazılarını tatbik edebiliyoruz ama bazılarını tatbik edemiyoruz der ve bağışlanma dilersen o seni kurtarır. Kim Hazreti Muhammed'e kayıtsız şartsız teslim oldu, o selamete erdi. Hazreti Muhammed'i düşündüğünde Allah'ı düşünüyorsan ve Allah ve Hazreti Peygamber'i ayırmıyorsan doğrusun demektir. Ey Rabbimiz, hepimize birlik ve beraberlik lütfet. Amin. Elhaç Hüseyin Vedat.
Sayfa 429.